Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bayan örgülerine ve bebek örgülerine uygulanabilecek ajuru olmayan kışlık bir örgü modeli hazırladım sizlere. Modelim on bir ilmeğin katlarından oluşuyor. on bir, yirmi iki, otuz üç şeklinde on bir ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. İki model için on bir artı on bir, yirmi iki, iki kenar ilmeği ile birlikte yirmi dört ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki dokuz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimiz dokuz ilmekle yapılıyor. Aralarda ikişer tane ters kullandık. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz ilmek. Tekrar iki ilmek ters örüyorum ve dokuz ilmek düz. Bu şekilde örgümün ön yüzünde modelimi kurmaya başlıyorum. dokuz ilmek düz olarak ördüm. iki ilmek ters olarak. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Herhangi bir değiştirme yapmıyorum. İlmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Ön yüzde kurmaya başlıyoruz. Ve ilmeklerimizi aynen oldukları gibi önce dört sırayı tamamlamamız gerekiyor. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Ve tekrar ilmeklerimi aynen örüyorum. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeğimi düz olarak sıra boyunca örüyorum. Çok kolay bir model. Tomurcuklu böyle oldukça hoş, ajuru olmayan kış mevsimine uygun bir model. Bayan yeleklerinde ve hırkalarında nasıl durduğunu görmenizi istediğim için angora ip kullandım.
Hem ince hem de orta kalınlıkta iplere gayet uygun bir model. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Burası modelimin dördüncü sırası ve son kez ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Bu şekilde dört sıra ilmeklerimizi aynen örerek tamamlamamız gerekiyor. Örgünün ön yüzünde beşinci sırada modelimizi kuruyoruz. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin beşinci sırasındayım. Bu sıraya gelince önce baştaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. dokuz tane düz ilmeğe model uyguluyorum. Baştaki ve sondaki iki ilmeği örgünün içine alıyoruz. Bunun için üçüncü ve dördüncü ilmeği arka taraftan şişime alıyorum. Baştaki birinci ve ikinci ilmeği ön taraftan diğer şişime alıyorum. Dışarıdaki iki ilmeği örgünün içine alıyorum. İlmeklerimi şişime geriye topluyorum ve yer değiştirdiğim bu dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Böylece dışarıdaki iki ilmeği örgünün içine almış oluyorum. Tam ortada bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Son kalan dört ilmeğimi aynı işlemi yapıyorum. Bu defa sondaki iki ilmeği örgümün ön yüzünden şişimin başına geçiriyorum ve yer değiştirdiğim bu dört ilmeği düz olarak örüyorum. İlk modelimizi tamamladık. Arada iki tane ilmeğimi ters örüyorum. İkinci modele geçiyorum. Burada baştaki iki ilmeği örgümün ön yüzünden diğer ilmeklerin arka tarafına geçiriyorum ve yer değiştirdiğim bu dört ilmeği düz olarak örüyorum. Burada örgünün hem başında hem de sonundaki sekiz ilmeğe burgu işlemi yapmış oluyoruz. Bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son kalan dört ilmeğime gelince sondaki iki ilmeği örgünün ön yüzünden şişimin başına alıyorum ve yer değiştirdiğim bu dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kalan iki ilmeği ters örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin altıncı sırasındayım. Bu sırada düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi de ters örerek sıra boyunca örgüme devam ediyorum.
Tekrar ön yüze geldiğimiz zaman tomurcuğumuzu yapmamız gerekiyor. Altıncı sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Hemen sıramı hızlıca geçiyorum. Ön yüzde çünkü tomurcuğumu yaparak modelimi tamamlıyorum. Şimdi ön, örgünün ön yüzündeyim. yedinci sıradayım. Baştaki iki ilmeği ters örüyorum. Sonraki dokuz ilmeğe gelince ilk dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tam ortadaki kalan düz ilmeğe gelince bu ilmeği bir kez düz örüyorum. İlmeğimi çıkartmadan bir kez şişime ipimi doluyorum. Bir kez daha düz örüyorum. Üçüncü ilmeği elde ettim. Şişime ipimi doluyorum. Dördüncü ilmeği bir kez daha örüyorum. Beş tane ilmek elde ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu ilmekleri şişime örmeden aktarıyorum. Ve en baştan bu beş ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar ilmeklerimi örmeden şişime aktarıyorum. Ve örgümün tekrar başına geçiyorum. İkinci kez bu beş ilmeği düz olarak örüyorum. Ve aynı beş ilmeği örmeden tekrar şişime geri aktarıyorum. En baştaki ilmekten itibaren bu beş ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Tomurcuğun küçük olmasını istiyorsanız iki defa ördükten sonra ilmekleri kapatabilirsiniz. Ben üç sıra bu şekilde örerek kapatıyorum. Tomurcuklarım daha iri ve belirgin oluyor. Şimdi bu ilmekleri beş ilmeği tekrar şişime alıyorum. üç defa bu ilmekleri düz ördükten sonra şimdi kapatmaya geçiyorum. Baştaki ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki ilmeğimi de düz örüyorum ve baştaki ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Sonraki ilmeğimi düz örüyorum ve baştaki ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Bakın burada son iki ilmeğim kaldı. Bunları ikisini birlikte düz örüp baştaki iki ilmeğimi atlatarak bırakıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmeği düz ördüm. İlk modelim tamamlandı. Şimdi tekrar aradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. İkinci modele geçtim. Önce dört ilmeğimi düz örüyorum. Tam ortadaki ilmeğe gelince bu ilmeği bir, doluyorum iki, tekrar örüyorum üç, doluyorum dört, tekrar örüyorum beş tane çıkartarak bu ilmekten örüyorum ve bu beş ilmeği şişime geriye alıyorum. Baştan itibaren bu beş ilmeği düz olarak örüyorum. Bu beş ilmeği tekrar örmeden diğer şişime aktarıyorum ve baştan itibaren ikinci defa bu beş ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde iki defa ördükten sonra da kapatabilirsiniz. Tomurcuklar daha minik olacaktır. Ama ben bu beş ilmeği tekrar örmeden diğer şişime aktarıyorum. Ve bu beş ilmeği bir kez daha düz olarak örüyorum. Şimdi bu beş ilmeği tekrar şişime alıyorum. üç sıra ördükten sonra bunları topluyorum. Birinci ilmeğimi düz ördüm. İkinci ilmeğimi düz ördükten sonra birinci ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatıp bıraktım. Bir ilmek daha düz ördüm. Bu baştaki ilmeği ördüğüm ilmekten atlatıp bıraktım. Kalan iki ilmeği birlikte toplayarak örüyorum ve baştaki ilmeği bu iki ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Kalan dört ilmeğimi düz olarak örüyorum ve iki ilmek ters örerek sıramı bitiriyorum. Şimdi böylece modelimiz tamamlandı. Arkasından bir sıra daha örüyorum ve ilk başlangıçtaki işlemlere tekrar geri geçmeniz gerekiyor. Arka taraftayım. Sıra boyunca ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi ise düz olarak örüyorum ve modelim bitiyor. dokuz ilmeğimi ters, iki ilmeğimi düz örüyorum. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Ta sadece sizi oyalarsa bu tomurcuk yapılan bölüm oyalayabilir.
Şimdi bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyorum. dört sıra boyunca ilmeklerimi aynen örüyorum ve ön yüze gelince yer değiştirme işlemi ile devam ediyorum. Küçük bir parçada modelimi çalışmak istedim. İlerlediği zaman modelimizin görünümü bu şekilde görünüyor. Dediğim gibi benim yaptığım tomurcuklar biraz iri görünümlü. Daha küçük olmasını istiyorsanız üç sıra yerine iki sıra örerek ilmekleri kapatabilirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafı. Her kalınlıkta ipe uyacak bir model. Hem bayan örgülerinde hem de bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.